Bir kere etnik köken meselesi, bununla ne övünülür ne yerinilir. Şimdi mesela ben Erzurum'da doğdum. Kalktım. Köyden geldiğimizi bir neyse bir hatırlıyorum. O arabaya bindiğimizi bir hatırlıyorum. O kadar küçücük bir çocuk. Erzurum'da da büyüdük, yaşadık falan filan. Falanca adamın oğlusun dediler. Peki. Adın şu dediler. Peki soyadın. <laughs> Sen Türksün dediler. Peki. Kardeşim bunların bana ait olmayan bile benim övünmeye hakkım var mı? Allahü Teala ne diyor? وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. Kişinin kendinin olan, kendi yaptığından başkası değildir. Hazır bulduğumuz şey kendimize ait değil. Ondan ne övünülür ne yerinilir. Cenab-ı Hakk'ın bize hazır verdiği şeydir. Dolayısıyla hiç kimse kim ne diyor Allahü Teala bizleri milletlere veya kabilelere ayırmış sebebine birbirinizi tanıyasınız. Hiç kimse bir ırkından dolayı ne yerilir ne övülür. İkisi de yanlış. Arap'ın aceme üstünlüğü yoktur demiş Peygamberimiz. Kur'an-ı Kerim söylüyor bunu. O zaman bizim yapacağımız şey, madem kendimizin olan kendi elimizle yaptığımızdır, biz ne yapabildik? Babam ne yaptı, ne yapmışsa yapmış, o ona ait. Ben ne yaptım? Onun için bu elbette ki insan hak ve hürriyetler, insanoğlu şey var, hani Allahü Teala bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Estağfirullah, idfa billeti hiye ahsen. Fe izellezî beyneke ve beynehu adâvetun keennehu veliyyun hamim. Sen en güzel ile cevap ver. Aranda düşmanlık olan kişiye bakarsın ki sıcak bir dost olmuştur. Dolayısıyla insanlara ne kadar sizi karşı tarafa değer verirseniz o da size o kadar değer verir. Hatta daha fazla değer verir. Bu son derece önemli bir şeydir. Hiç kimseyi küçük görmeye hakkımız yoktur. Bir kere herkes Allah'ın kuludur. Hepimiz aynı Allah'ın yarattığıyız. Bir gün hiç unutmadığım bir olay vardır. O şeyde müftülükte, İstanbul Müftülüğü'nde çalıştığım günlerde oturuyorum odamda. Kuran kursu öğretmeni bir bayan, benim talebem, bana bir soru sormaya gelmişti. O sırada içeriye bir kadın girdi ama general. Havasından geçilmiyor. Ben dedi Zeyd bin Sabit sülalesindenim. Sülalemle ilgili araştırma yapılmasını istiyorum. Böyle emrediyor. Şimdi benim o bayan talebem hemen kalktı. Oo hanımefendi hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben de peygamber sülalesindenim dedi.
Kadının bütün havası gitti. Şimdi buyurun oturun, kadın oturdu şimdi. Dedi ki hanımefendi affedersiniz dedi, siz seyit misiniz, şerif misiniz? Yok dedi, ben Hazreti Adem'in soyundanım dedi. Hazreti Adem peygamber değil mi? Ben onun soyundanım dedi. Şimdi kadın biraz durdu durdu, zavallı ne yapacağını şaşırdı. Allah'a ısmarladık dedi, kalktı gitti, bir daha da gelmedi. Şimdi cevabını aldı mı? Kardeşim, peygamber soyundan olmayan bir tane adam bulun bana getirin. Tamam. Eğer o bir faziletse o zaman Firavun da faziletli olması lazım. Ebu Cehil de değil mi? Onun için Cenab-ı Hak baban kimdir diye sormaz. Sen kimsin diye sorar.